Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Mami ile bir ayrılığa girdik. Ayrılığa girdiğimizde açıklama videosunu çektik Mami Hemen kanalına. Ama bu açıklama videosundan sonra insanlar çok büyük tepkiler yağdırdı Mami'ye. Aşırı şekilde. Ve bu yüzden Mami bu videoyu kaldırmak zorunda kaldı. Yeni bir açıklama videosu çekti. Açıklama videosunda beni serçe, Tofaş benzetmeleri tarzında böyle aşağılayıcı sözler kullandı.
Mami'nin ikinci açıklama videosundan sonra e, birçok kötü ve aşağılayıcı yorumlar geldi. Eğer ki biz kahpe, arkadan iş çeviren hain insanlar olaydık, yüz yetmiş yedi tane videonun hepsine telif atardık.
Arkadaşlar bu tarz ayrılıklar olabiliyor. Olamayacak diye bir şey yok. O ondan ayrıldı, bu bundan ayrıldı diye birbirlerine kahpelik mi yapmış oluyorlar?
Ama benim hiç kimseyle e, bir düşmanlığımız yok. Hiçbirimizin hiç kimseyle bir düşmanlığı yok. Herkes daha iyi yerlere gelir inşallah.